Peki hocam, çok güzel bir soru geliyor. Hazır mısınız?
Hazırım.
Emojiler beden dili sayılır mı? Merhaba hocam, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Beden dili nedir?
Beden dili tanımın tam karşılığı gibidir aslında. Bedenimizle gösterdiğimiz ya da göstermediğimiz, sabit kaldığımız duygularımızı bedenle gösterme sanatının aslında tanımıdır. Duygu ve düşüncelerin yüz ifadesi, beden duruşu ve benzeri yollarla anlatıldığı iletişim biçimi vücut dilidir diyor Türk Dil Kurumu Güncel Sözlüğü. Fena bir tanım değil ama yüz ifadesi ve beden duruşuyla sadece tanımlanmaya çalışılması ve, ve benzeriyle de ilişkilendirilmesi yeterli değil. Çünkü jest, mimik gibi kavramları da içine alan bir şey ve bir duruş bir mana ifade etmek zorunda mı değil mi gibi bir cevabı da arayan bir şeydir beden dili. Yani bazen sert bir bakış, bazen tehditkar bir bakış, bazen çok nötr bir bakış da beden dilidir ve bazen aslında umursamamak, yani mesela şu an iletişim halindeyiz ama ben işte şurada bir şeyle oynuyorum vesaire, böyle bir şeyler yapıyorum. Sen de bir şeyler anlatmaya çalışıyorsun diyelim. Bu da bir mesaj içeren bir beden dilidir. Aslında beden dili sadece duygu ve düşünceyi aktarma değil, yeri geldiğinde aktarmama, yeri geldiğinde reddetme, yeri geldiğinde bir cevap niteliği de taşır. Yani bir sorunun cevabı bazen beden diliyle de verilebilir veya beden diliyle bilinçaltı mesajları da verilebilir. Beden dili çok geniş bir kavram.
Peki hocam, çok güzel bir soru geliyor. Hazır mısınız?
Hazırım.
Emojiler beden dili sayılır mı?
Sayılır.
Teşekkürler.